Emir Yılmaz otuz beş yaşındaydı, milyonlarca lira değerinde bir şirketi ve dışarıdan mükemmel görünen bir hayatı vardı. Levent'te penthouse, yarım milyon liralık araba, boğaz manzaralı ofis. TechVision'ı hiçlikten inşa etmişti. Yurt odasındaki laptop'tan iki yüz çalışanı ve halka arz planları olan bir şirkete. Başarı gelmişti ama mutluluk gelmemişti. Buna zamanı yoktu. Düğün daveti Kemal Arslan'dan gelmişti. Farklı seçimler yapmış eski bir arkadaş. Küçük bir kitapçı, öğretmen eş, Kadıköy'de daire. Para yerine mutluluk. Emir görevden gitti, Çırağan Sarayı. Mumlar, kristaller, müzik. Emir lacivert takım elbiseyle, her zamanki gibi yalnız, salonu dolaşıyor, el sıkıyor, mekanik gülümsüyordu. Sonra elinde viskiyle barda durdu ve onu gördü. Aylin, yedi yıl, hiç temas yok. Ve şimdi dans pistinde dans ediyordu, bir erkekle değil küçük bir kızla. Beyaz elbiseli altı yaşında, koyu saçlar at kuyruğunda. Kadeh neredeyse elinden düştü. Aylin neredeyse aynı görünüyordu. otuz iki yaşında, olgun, saçlar daha kısa ama aynı hareket tarzı. Ama onu felç eden o değildi. Kız çocuğu. Yüzünü ışığa döndürdü ve Emir dondu. Gözler, onun gözleri, aynısı. Koyu, hafif çekik ve gülümseme sol taraftan eğri, tıpkı onun gibi. Matematik acımasızdı. Ayrılıktan yedi yıl, altı yaşında kız. Aylin bakışlarını hissetti. Gözleri salon boyunca karşılaştı. Şaşkınlık, korku, tanıma, hepsi bir saniyede. Bildiğini anladı. Hızla kızın elini tuttu ve çıkışa yöneldi. Emir kadehi bıraktı ve kalabalığın arasından geçti, kalbi çekiç gibi atıyordu. Onları bahçeye açılan kapıda yakaladı. Aylin durdu, omuzları gergin, kızı arkasında kalkan gibi tutuyordu. Kız ona büyük gözlerle baktı. Onun gözleriyle. Yüzünde kendini gördü. Şekil, çiller, gülümseme, her şey. Aylin'e yalvararak baktı. Onay gerekiyordu. Aylin gözlerini kapattı, derin bir nefes aldı. Başını salladı. Zar zor ama yeterince. Evet. Bir şey yapamadan Aylin kızı aldı ve kalabalıkta kayboldu. Emir kutlama yapan kalabalığın ortasında tek başına durdu. Özenle inşa ettiği dünyasının çöktüğünü hissederek. Düğünden sonraki üç gün boyunca Emir başka hiçbir şey düşünemedi. yirminci kattaki ofisinde oturmuş şehre bakıyordu ama hiçbir şey görmüyordu. Toplantılar, telefonlar, mailler hepsi duman gibi geçti. Asistanı Selin bir saat içinde beşinci kez kapıyı çaldı, yatırımcıların ertelenen toplantısını bildirerek. Endişeyle ona baktı ama Emir sadece eliyle onu gönderdi. Bir zamanlar önemli olan her şey, şirket, para, başarı aniden anlam kaybetti. Çünkü bir kız vardı, onun kızı ve altı yıl boyunca onu saklayan Aylin, anlayamıyordu. Kafasında bulmacayı çözmeye çalışıyordu. Yedi yıl önce Aylin'e şirketin daha önemli olduğunu söylediği o geceden her detayı.
Gözyaşlarını, onunla savaşmaya, onu durdurmaya çalışma şeklini hatırladı. Ama Emir gençti, aptaldı, başarının tek önemli şey olduğuna ikna olmuştu. Dördüncü gün dayanamadı. Aylin'in adresini buldu, kaynakları ve bağlantıları varken zor değildi. Cihangir'de eski bir binada yaşıyordu. Emir binanın önüne park etti, arabada oturdu, girişe bakarak. Ne söyleyeceğini bilmiyordu. Orada olup olmaması gerektiğini bile bilmiyordu. Ama sonra onları gördü. Aylin ve kız girişten çıkıyordu. Kız pembe mont giymiş, tavşan şeklinde sırt çantası vardı. El ele tutmuşlar. Aylin bir şeyler söylüyor, kız gülüyordu. Havayı delen net, çan gibi bir ses. Anne kız arasında basit, masum bir an Emir'in asla yaşamadığı. Altı yıl orada değildi. Emir arabadan çıktı. Aylin onu ilk gören oldu. Durdu, yüzü soldu, eli kızın elini içgüdüsel olarak daha sıkı tuttu. Emir yavaşça yaklaştı, tehditkar görünmemeye çalışarak. Kız merakla ona baktı ama tanımadan. Neden tanısın ki? O ona yabancıydı, o ona yabancıydı. Aylin kaçmak ve yüzleşmek arasında bölünmüş görünüyordu. Kıza, sonra Emir'e baktı. Gerginlik kalın, acı vericiydi. Sonunda yakındaki okulu işaret ederek kızı götürmesi gerektiğini başıyla gösterdi. Emir anladı, bekledi. Bakışlarıyla anlaştılar. Kızı okula götürdükten sonra yakındaki küçük bir kafe. Emir orada bir saat bekledi. Çoktan soğumuş kahve içerek, kapıyı izleyerek, zihninde patlayan binlerce soruyu düzenlemeye çalışarak. Ve sonra Aylin girdi. Yorgun görünüyordu, sanki haftalardır uyumamış gibi. Karşısına oturdu, paltosunu çıkarmadan, sanki her an kaçmaya hazırmış gibi. Hiçbir şey sipariş etmedi. Sadece oturdu, elleri çantasında sıkılı bekledi. Emir nereden başlayacağını bilmiyordu. Çok fazla soru, çok fazla öfke, çok fazla acı vardı. Ama bir soru hepsine hakimdi. Sadece bir bakış, bir baş fırlatma, zaten bildiğini doğrulamak için yeterliydi. Aylin uzun süre sessiz kaldı, sıkılı ellerine bakarak. Sonra başını salladı, o kadar hafif ki başka biri fark etmeyebilirdi. Ama Emir fark etti. Ve bu onay, beklenmedik olsa da çekiç gibi vurdu. Sandalyeye yaslandı. Sanki birisi göğsünden havayı çekmiş gibi hissetti. Aylin'in gözleri tutmaya çalıştığı gözyaşlarıyla doldu. Ağır nefes aldı, kontrolü korumaya çalıştı ve sonra anlatmaya başladı. Kelimelerle değil, çünkü kelimeler gereksizdi ama her şeyi anlatan yüz ifadesiyle. Ayrıldıklarında hamileydi. Emir'in zamanı olmadığını söylemesinden bir hafta sonra öğrendi. Ona gelmedi, söylemedi. Çünkü ne diyecekti? Şirketi onun üzerine koyan adama. Ne yapabilirdi? Onu hapsetmek mi? Olmak istemediği baba olmaya zorlamak mı? Emir ona baktı. Verdiği kararın ağırlığını kavramaya çalıştı.
Desteği, yardımı olmadan çocuğu tek başına büyütme kararı. O imparatorluk kurarken o aile kuruyordu. Yalnız, sessizce, tanınmadan. Gözyaşları sonunda Aylin'in yanaklarından aktı. Hızla, öfkeyle sildi, sanki zayıflık gösterdiği için kendine kızmış gibi. Sessizce, boğuk bir sesle o altı yılı anlattı. İki işte çalışma, üç yıl önce ölen ve onu tamamen yalnız bırakan annesinin yardımı hakkında. Kızın adı Elif'ti. Babasını sorduğu ve Aylin'in ona gittiğini, karmaşık olduğunu, belki bir gün geri döneceğini söylediği hakkında. Ama asla gerçeği söylemedi. Babanın milyonlarca kilometre uzakta bir şirketi inşa ettiğini, kızı olduğunu bilmediğini. Emir gözlerini kapattı, o kayıp yılların ağırlığını hissederek. Doğum günleri, ilk kelimeler, ilk adımlar, ilk seni seviyorum. Duymak, görmek, hissetmek için orada olmadığı her şey. Aylin konuşmayı bıraktı. Aralarındaki sessizlik kalın, acı, geri alınamaz şeylerle doluydu. Emir bir şey söylemesi, bir şey yapması gerektiğini biliyordu. Ama ne söyleyebilirdi? Özür dilerim mi? Çok az. Hayatının parçası olmak istiyorum mu? Çok geç. Ama yine de söyledi, sesi kırılarak. Aylin ona uzun süre baktı, yüzünü inceledi, gözlerinde gerçeği aradı. Ve bir şey gördü. Samimiyet, çaresizlik, düzeltilemeyeni düzeltme arzusu. Sonunda başını salladı ama uyararak. Bunu yaparsa ciddi olmalı. Görünüp sonra kaybolamaz. Elif bunu hak etmez. Yavaş olacak, çok yavaş ve onun kurallarına göre. Emir her şeye razı oldu. Başka ne yapabilirdi? Aylin kuralları belirledi. Katı, açık, değişmez. Emir, Elif'le tarafsız bir yerde buluşacaktı. Babası olarak tanıtılmayacaktı. Sadece annenin arkadaşıydı. Ve Elif rahat hissetmezse her şey biterdi. Emir her şeye razı oldu. İlk buluşma Emirgan Korusu'nda cumartesi öğleden sonra planlandı. Emir on beş dakika erkenden geldi, her zamankinden daha rahat giyinmişti. Kot pantolon, ceket, takım elbise yok, parlama yok. Normal görünmeye çalışıyordu. Normal hissetmese de. Hayatının en önemli buluşmasına gidiyormuş gibi hissediyordu. Öyleydi de. Onları yolda yürürken gördüğünde, Aylin Elif'in elini tutarken, Elif zıplarken, gölete koşmak için çekilirken kalbinde bir şey sıkıştı. Bu onun ailesiydi. Planladığı şekilde değil, hayal ettiği şekilde değil. Ama onunki. Elif onu ilk fark eden oldu. Küçük yüzü tanımayla aydınlandı. Düğündeki adam. Aylin başını salladı, onu eski bir arkadaş olarak tanıttı. Emir Elif'in hizasında olmak için çömeldi, çok yoğun, çok çaresiz görünmemeye çalışarak. Elif bir süre onu inceledi, küçük kaşları konsantrasyonla çatıldı. Sonra uyarı olmadan ördekleri sevip sevmediğini sordu. Emir, sorunun basitliğine şaşırarak başını salladı. Elif gülümsedi. Hemen tanıdığı o hafifçe eğri gülümseme, çünkü onu aynada görmüştü.
Ve onu göle doğru çekti. Ve işte böyle başladı. Göle yürüdüler, Elif önlerinde koşarak suya ekmek kırıntıları atıyordu, onlarca ördek her parça için mücadele ediyordu. Emir ve Aylin sessizce yürüdüler onu izleyerek. Emir gözlerini kızdan alamıyordu, nasıl hareket ettiğinden, nasıl güldüğünden, konuşurken nasıl jest yaptığından. Geçmişten kendine bakmak gibiydi ama kadın versiyonunda hayat ve masumiyetle dolu. Sonraki iki saat boyunca Emir yıllardır yapmadığı bir şeyi yaptı. Sadece vardı. C E O değil, milyoner değil, planı ve hedefi olan adam değil. Sadece parkta kızının kim olduğunu bilmeyen küçük bir kızla oynayan bir adamdı. Taş topladılar, kuğuları saydılar, insanları ördekleri beslerken izlediler. Elif okulundan, öğretmeninden, matematiği sevmediği ama hayvan masallarını okumayı sevdiği hakkında konuştu. Ve Emir dinledi, gerçekten dinledi, sanki her kelime duyduğu en önemli bilgiymiş gibi. Çünkü bir bakıma öyleydi. Bunlar kızının kelimeleriydi. Altı yıl boyunca bilmediği, şimdi burada olan, sorular, yargılar olmadan ona dünyasını anlatan, onu içeri alan kız. Güneş batmaya başladığında Aylin işaret ederek gitmek zorunda olduklarını söyledi. Elif itiraz etti. Beslemek istediği başka bir ördek grubunu işaret ederek ama Aylin kararlıydı. Elif Emir'e baktı, gözleri soruyla dolu, tekrar gelecek mi? Emir sesine güvenemeden başını salladı. Elif geniş gülümsedi ve sonra kim bir şey söylemeden kız Emir'e sarıldı. Hızlı, beceriksizce, çocukların yaptığı gibi. Sonra bıraktı ve Aylin'e koştu. Emir orada parkta güneş gökyüzünü turuncu ve pembeye boyarken durdu, o küçük, masum jestin sıcaklığını hissederek. Elif'in onu kucakladığı göğsüne dokundu ve yanağında ıslak bir şey hissetti. Ağlıyordu. Yirmi yılda ilk kez ağlıyordu. Acıdan değil, üzüntüden değil, hissetmeyi bilmediği bir aşktan. Sonraki haftalar boyunca Emir Elif'le haftada iki kez buluştu. Her zaman Aylin'le, her zaman tarafsız yerlerde, hayvanat bahçesi, bilim müzesi, park. Her seferinde Elif daha açık, daha konuşkan, daha güvenli oldu. En iyi arkadaşı Selin'den hamsterı olan bahsetti. Bir gün okyanusu görmek istediğinden, çünkü gerçek hayatta hiç görmediğinden. Ve Emir dinledi. Gerçekten dinledi. Ve bunca yıl kendisine eksik olanı anlamaya başladı. Başarı değil, para değil. Bunu, bağlantıyı. Kendisinden daha büyük bir amacı. Bir gün konuşan hayvanlar hakkında bir animasyon izledikten sonra sinemadan çıktıklarında Elif kolunu çekti. Küçük kaşları düşünceyle çatıldı. Sanki önemli bir şey üzerinde düşünüyormuş gibi. Sonra ona baktı ve neden çocuğu olmadığını sordu. Emir dondu. Aylin'e baktı. O da şaşırmış görünüyordu. Elif düşüncesine devam etti. İyi bir baba olacağını söyledi. Arkadaşının babasının onu balığa götürdüğünden bahsetti. Belki Emir'in de olsaydı çocuklarını götürebileceğinden.
Emir onun hizasında olmak için çömeldi. Bu gözlere, kendi gözlerine baktı ve söylenmemiş gerçeğin ağırlığını hissetti. Ama söyleyemezdi. Henüz değil. Bu yüzden sadece burada onunla olduğunu söyledi ve bu onu mutlu etti. Elif o hafifçe eğri gülümsemeyle gülümsedi ve onun burada olduğu için mutlu olduğunu söyledi. Ve o anda Emir anladı, ona söylemesi gerekiyordu. Böyle yaşamaya, olmadığı biri gibi davranmaya devam edemezdi. Bu gözlere bakıp yalan söyleyemezdi. Akşam Aylin'i aradı. Aynı kafede buluştular. Aylin yorgun görünüyordu. Son zamanlarda her zaman yorgun görünüyordu. Ama gelmişti. Emir zaman kaybetmedi. Doğrudan söyledi. Elif'e gerçeği söylemek istiyordu. Babası olduğunu. Aylin dondu, yüzü soldu, başını salladı, gözleri yaşlarla doldu. Ya Elif korkarsa, ya aralarındaki her şeyi değiştirirse, ya altı yıl orada olmadığı için onu nefret ederse? Emir korkusunu anladı. Çünkü onu paylaşıyordu ama ilişkilerini yalana dayandıramayacağını da biliyordu. Elif gerçeği hak ediyordu. Gerçek acıtsa bile, gerçek onu yok edebilse bile. Aylin uzun süre sessiz kaldı, titreyen ellerine bakarak. Sonunda bir gözyaşını sildi ve başını salladı. Ama bir şartla, söylerken orada olmasına izin verecek. Onu bununla yalnız bırakmayacak. Çünkü başarısız olacaksa birlikte başarısız olacaklardı. Bir sonraki cumartesi kararlaştırdılar. Aylin'in evinde, Elif'in köşeye sıkışmış hissetmeyeceği güvenli bir yerde. Emir önceki gece uyumadı. Kafasında kelimeleri prova etti, aynı konuşmanın binlerce versiyonu. Ama hiçbiri doğru gelmiyordu. Çünkü hiç tanımadığı kızına baba olduğunu nasıl söylersin? Sonunda cumartesi geldiğinde Emir Aylin'in dairesinin kapısında durdu, kalbi çılgınca atıyordu. Aylin kapıyı açtı, en az onun kadar korkmuş görünüyordu. Gözleri soruyordu, emin misin? Emir değildi ama başını salladı. Yapmalıydılar. Elif kanepede oturmuş, defterinde boya kalemleriyle çizim yapıyordu. Başını kaldırdı, Emir'i görünce geniş gülümsedi. Ne olacağını bilmiyordu. Dünyasının değişmek üzere olduğunu bilmiyordu. Emir yanına oturdu. Aylin diğer tarafta. Elif kalemleri bıraktı, anın ciddiyetini hissederek, neden olduğunu anlamasa da. Emir derin bir nefes aldı ve konuşmaya başladı. Ona çocuğu olmadığını söylediğini hatırladığını söyledi. Elif başını salladı, hala anlamıyordu. Emir Aylin'e baktı, o onu cesaretlendirerek başını salladı. Ve sonra söyledi, her şeyi değiştirecek üç kelimeyi. Senin babanım. Sessizlik. Uzun, yoğun sessizlik. Üç kalbin atışını duyabilirdin. Elif ona baktı, yüzü hareketsiz, anlamadığı bilgiyi işliyormuş gibi.
Küçük kaşları çatıldı, dudakları hafifçe açıldı. Onay, açıklama, herhangi bir şey arayan Aylin'e baktı. Aylin başını salladı, gözyaşları çoktan yanaklarından akıyordu. Elif Emir'e döndü ve sorması gereken şeyi sordu, neden onu terk etti? Tüm bu süre neredeydi? Neden doğum günlerine, ilk okul gösterisine, hiçbir şeye gelmedi? Emir
Hoşuna gittiyse bir beğeni bırak ve abone olmayı unutma. Hadi bakalım, devam edelim.
sanki birileri kalbine bıçak saplanmış gibi hissetti. Açıklamaya çalıştı. Bir çocuğa kendisinin bile zor anladığı şeyleri nasıl açıklayabilirse. Aptal olduğunu söyledi. Korkmuştu. İşin insanlardan daha önemli olduğunu düşünmüştü. Ama yanılmıştı. Çok, çok yanılmıştı. Ve zamanı geri alabilseydi, her şeyi farklı yapardı. Ama zamanı geri alamazsın. Sadece şimdiyi düzeltmeye çalışabilirsin. Elif sessiz kaldı, gözyaşları yanaklarından akıyordu ama ses çıkarmadı. Emir'in yüzünü inceledi, sanki benzerlikler, kanıtlar, gerçek arıyormuş gibi. Ve gördü aynı gözler, aynı eğri gülümseme, aynı yerdeki aynı çiller. Ve sonra yavaşça, tereddütle Elif uzandı ve onun elini tuttu. Küçük, sıcak, titreyen. Ve sadece bir şey sordu, şimdi kalacak mı? Emir elini sıktı, bir süre konuşamadı. Sonra enerjik bir şekilde başını salladı, gözyaşları artık özgürce yüzünden akıyordu. Evet, kalacak, söz veriyor. Bir daha asla onu terk etmeyecek. Ve orada, Cihangir'deki küçük dairede, eski kanepede yeni bir şey başladı. Sıfırdan değil, çünkü sıfır geçmişti zaten. Ama birden, ileriye doğru ilk adımdan. Bu itiraftan sonraki aylar, Emir'in hayatındaki en zor ve en güzel aylardı. Elif hemen ona baba demedi. Uzun süre sadece Emir'di. Ama yavaş yavaş, çok yavaşça bir şeyler değişiyordu. Bakışlar daha uzun, gülümsemeler daha sıcak, mesafe daha kısa oldu. Emir daha fazla zaman geçirmeye başladı. Haftada iki kez değil dört, sonra beş. Elif'i okuldan almaya başladı. Diğer ebeveynlerle kapının önünde bekleyerek, ilk kez gerçekten ait olduğu bir yere aitmiş gibi hissederek. Ödevlerde yardım etti, küçük masada oturarak, kendisi de tam anlamadığı ama onunla birlikte öğrendiği matematiği açıklayarak. Cumartesi dondurmaya, pazar parkına, yağmurlu günlerde müzeye götürdü. Ona bisiklet aldı, pembe, sepetli ve zilli ve parkta sürmeyi öğretti. Seleyi tuttu, yanında koştu, cesaretlendirdi, destekledi, bırakmaya hazır olana kadar. Ve sonunda tek başına sürdüğünde sevinç ve korkuyla aynı anda bağırarak, Emir şirketi ödül veya sözleşme kazandığında asla hissetmediği bir gurur hissetti. Bu farklıydı, bu gerçekti. Ama kolay değildi. Elif'in soruları vardı, Binlerce soru. Hepsi sesli değil ama Emir onları gözlerinde görüyordu. Küçükken neden onu ziyaret etmedi? Anne gece ağlarken neden orada değildi? Gerçekten onu seviyor mu yoksa sadece suçlu mu hissediyor? Emir elimden geldiğince dürüst cevap verdi. Hayatının en kötü hatasını yaptığını söyledi. Önemli olmaya o kadar odaklanmıştı ki gerçekte neyin önemli olduğunu fark edemedi. Ve her gün zamanı geri alabilmeyi diledi ama yapamaz. Bu yüzden şimdi olabildiği en iyi baba olmaya çalışıyor. Bir akşam Emir ona uyumadan önce masal okurken ikisinin de sevdiği bir ritüel haline gelen bir şey, Elif cümlenin ortasında onu durdurdu. Küçük eli yüzüne dokundu, onu durdurdu. O büyük, ciddi gözlerle ona baktı ve ona baba demeye başlayıp başlayamayacağını sordu. Emir nefes almayı bıraktı, kalbi durdu. Ona baktı, gerçekten duyduğu şeyi duyup duymadığını anlamaya çalışarak. Elif emin görünmüyordu, sanki yanlış bir şey söylediğinden korkuyormuş gibi. Bu yüzden hızla açıkladı. Tüm arkadaşlarının babaları var. Ve şimdi onun da var. Öyleyse olabilir mi? Emir kitabı bıraktı, cesareti kadar sıkı sarıldı. Bırakırsa bu anın bir rüya gibi kaybolacağından korkarak. Ve Elif o gece uyuduğunda, hayatında ilk kez ona baba dediğinde, Emir salona çıktı Aylin'in çayla oturduğu yere ve ağladı. Sessizce değil, gizlice değil, yüksek sesle rahatlama ve acı ve minnettarlıkla aynı anda. Aylin hiçbir şey söylemedi. Sadece yanına oturdu ve ağlamasına izin verdi, eli hafifçe omzunda. Ama hala sorunlar vardı. Ciddi sorunlar. Emir babalığı şirketi yönetmekle dengelemeye çalışıyordu ve imkansız olduğunu keşfediyordu. Toplantılar Elif'i okuldan almayla çakışıyordu. Telefonlar akşam yemeği sırasında çalıyordu. Hafta sonları acil iş meseleleriyle bölünüyordu ve Elif fark etmeye başladı. Hiçbir şey söylemedi ama Emir birlikte geçirdikleri zamanda telefonu tekrar kaldırmak zorunda kaldığında gözlerindeki hayal kırıklığını gördü. Bir akşam Aylin sonunda söyledi. Bunu yarım yamalak yapamazsın. Elif bunu görüyor. Herkes görüyor. Ya tam olarak var ya da hiç yok. Emir kendini savunmaya hem baba hem de şirket yöneticisi olmayı nasıl bilmediğini açıklamaya çalıştı. Ama Aylin bitirmesine izin vermedi. Sesi sakindi ama kararlıydı. Seçmesi gerekiyor. Şirket mi, kız mı? Çünkü seçmezse seçim onun yerine yapılacak ve Elif'i Aylin'i kaybettiği gibi kaybedecek. Emir ona şok olmuş bakıyordu bu gerçeğin acımasızlığına. Ama haklı olduğunu biliyordu. Elif'in gözlerinde gördü. Kendi yorgunluğunda gördü. İki yerde aynı anda olamazsın.
Ve yerlerden biri kazanmalı. Ertesi gün Emir hiç yapmayı düşünmediği bir şeyi yaptı. TechVision yönetim kurulunu aradı ve C E O pozisyonundan istifa ettiğini açıkladı. Yönetim kurulunda kalacak, danışman olacak ama günlük operasyonları yönetmek mi? Bunu başka birine devredecek, tamamen kendini adayabilecek birine. Yönetim kurulu şok oldu. Onu ikna etmeye çalıştılar, daha fazla para, daha fazla güç, her şeyi teklif ettiler. Ama Emir kararlıydı, bir kızı vardı ve altı yıl hayatında değildi. Bir altı, on altı, altmış yılı daha harcamayacak. Hiçbir şirket için değil, hiçbir para için değil. Hayatında ilk kez Emir Yılmaz başarıdan daha önemli bir şey seçti. Aileyi seçti. Bir yıl sonra Emir'in hayatı tamamen farklı görünüyordu. Artık penthouse'da yaşamıyordu, sattı, Kalamış'ta Elif'in oynayabileceği bahçeli, kendisinin inşa ettiği salıncaklı, birlikte yaptıkları küçük oyun alanı olan rahat bir ev aldı. Ev ofisi vardı, danışman olarak çalışıyordu ama haftada sadece üç gün, zamanın geri kalanını Elif'le geçirdi. Her gün onu okuldan aldı, kapıda bekledi, diğer çocukları, ebeveynlerini tanıdı, hiç parçası olacağını düşünmediği bu topluluğa uydu. Birlikte öğle yemeği yaptılar, genellikle felaket, yanmış sandviçler ve dökülmüş sütle dolu ama kahkaha ve deneylerle dolu. Akşamları kitap okudular, çizim yaptılar, kanepede sarılarak film izlediler. Hafta sonları geziler yaptılar. Denize, dağlara, ormana, imparatorluk kurmakla çok meşgulken hiç görmediği Türkiye'yi keşfettiler. Ve hayatında ilk kez Emir gerçekten yaşadığını hissetti. Hayatta kalmıyordu, savaşmıyordu, yaşıyordu. Aylin hala ayrı yaşıyordu, çift olarak geri dönmediler. Çok şey oldu, zamanı gereken çok fazla yara vardı. Ama arkadaştılar, iyi arkadaşlar, Elif'i ilk sıraya koyan birlikte ebeveynler. Ve yavaşça, çok yavaşça aralarında bir şeyler değişmeye başladı. Bir akşam aile yemeği sırasında haftanın bayramı, gelenek haline gelen bir şey. Elif tamamen masum, gizli niyeti olmadan bir soru sordu. Anne ve babanın hiç birlikte olup olmayacağını sordu. Boşanan ama sonra geri dönen, şimdi hepsi mutlu olan arkadaşının ebeveynleri gibi. Emir ve Aylin birbirlerine baktılar. İkisi de soruya şaşırmıştı. Aylin nazikçe bazen yetişkin ilişkilerinin karmaşık olduğunu açıkladı. Emir anneyi çok incittiğini ekledi ve bazı şeyler sadece geri dönülerek düzeltilemez. Elif kaşlarını çattı, bilgiyi işledi. Sonra doğrudan sordu, baba anneyi seviyor mu? Emir Aylin'e baktı, o da geri bakıyordu, gözleri merak, belki umut, belki korkuyla doluydu. Emir gerçeği söyledi. Evet, anneyi seviyor, hep sevdi, asla sevmeyi bırakmadı. Aylin bakışlarını çevirdi ama Emir yanağından akan gözyaşını görmeden önce değil. Elif başını salladı, cevaptan memnun ve önerdi. En azından deneyebilir miyiz, anne ve baba?
Ve o küçük mutfakta, basit masada Aylin Emir'e baktı ve sessizce söyledi, deneyebilirler. Kendisi için değil, kendisi için değil, Elif için ama deneyebilirler. Aylar geçti. Emir ve Aylin daha fazla zaman geçirmeye başladılar. Sadece ebeveyn olarak değil, bir zamanlar sevmiş ve belki, sadece belki, tekrar sevebilecek insanlar olarak. Elif okuldayken kahveye gittiler, konuştular. Geçmiş, gelecek, kaybettikleri tüm yıllar hakkında. Aylin bazen bağırdı, yalnızlık, acı, terk edilme yıllarını dışarı attı. Ve Emir dinledi, kendini savunmadan, çünkü her kelimeyi hak ettiğini biliyordu. Ama güzellik anları da vardı. Emir'in sızdıran musluğu tamir etmesine yardım etmesi. Aylin'in onun korkunç yemek pişirme becerilerinden gülmesi. İkisi de gece geç saatlerde, Elif uyuduktan sonra kanepede oturarak hiçbir şey ve her şey hakkında aynı anda konuşması. Elleri bazen değiyordu tesadüfen ama geri çekmiyorlardı. Orada kalıyorlardı, sıcaklığın, yakınlığın, bir zamanlar olan ve belki tekrar olabilecek şeyin tadını çıkarıyorlardı. Ve sonra o gün geldi. Sahildeydiler, uzun bir hafta sonu için kiralanan küçük bir evde, üçü için. Elif kumdan kaleler yapıyordu. Emir ve Aylin battaniyede oturmuş, gökyüzünü turuncu ve pembe tonlarında boyayan gün batımını izliyorlardı. Emir Aylin'e döndü. Aylardır içinde taşıdığını söyledi. Özür diledi. Her şey için, onu terk ettiği, kaybedilen tüm yıllar, neden olduğu acı için. Aylin dinledi, gözyaşları yanaklarından akıyordu. Sonra Emir bir şey daha söyledi. Son iki yıl hayatının en iyileriydi. Başarı yüzünden değil, onlara, Aylin ve Elif'e sahip olduğu için. Ve ikinci bir şans istemiyordu çünkü bunun haksız olacağını biliyordu. Ama bunu doğru yapmanın ilk şansını istiyordu. Aile olmak, gerçek bir aile. Aylin gözyaşlarını sildi, sahil boyunca koşan, gülen, özgür Elif'e baktı. Sonra Emir'e baktı ve şimdiye kadar karşılaştığı en büyük aptal olduğunu söyledi. Ama aynı zamanda Elif'in sahip olabileceği en iyi baba. Ve belki, sadece belki deneyebilirler. Kendisi için değil, kendisi için değil, Elif için. Ama Emir gerçeği biliyordu. Bu onlar için de. Kaybettikleri ve belki geri kazanabilecekleri için. Ve orada sahilde gün batımında Emir onun elini tuttu ve yedi yıl sonra ilk kez Aylin geri çekmedi. İki yıl sonra Emir, Aylin ve Elif Kalamış'taki evde birlikte yaşıyorlardı. Geleneksel bir hayat değildi. Çok terapi, çok konuşma, güven ve bağışlama üzerinde çok çalışma vardı. Ama bir aileydiler. Gerçek, kusurlu, güzel bir aile. Bir gün öğle yemeği sırasında Elif şimdi dokuz yaşında, daha akıllı ve kendine güvenli, babasının onu tanımasaydı hala zengin bir iş adamı olup olmayacağını sordu. Emir soruyu düşündü, Aylin'e baktı, sıcak gülümsedi. Sonra Elif'e baktı ve muhtemelen öyle olacağını söyledi. Zengin olurdu, meşgul olurdu.
Dünyanın gözünde önemli olurdu ama boş olurdu. Çünkü ona olan en iyi şey oydu, Elif. Ve yapabilse bile hiçbir şeyi değiştirmezdi. Çünkü onunla geçirdiği bu yıllar dünyadaki tüm paradan daha değerliydi. Elif gülümsedi, her zaman kalbini kıran ve aynı anda yeniden birleştiren o hafifçe eğri gülümseme. Ona koştu ve sıkıca sarıldı, onu da sevdiğini fısıldayarak. Ve Emir, her şeye ve hiçbir şeye sahip olan eski milyoner, sonunda hayatın temel gerçeğini anladı: başarı para veya unvanlarla ölçülmez. Bunun gibi anlarla ölçülür. Kucaklamalarla, kahkahalarla, sevdiğiniz insanlarla, sıradan öğle yemekleriyle. Sonunda hayatı boyunca aradığını buldu. Ofiste değil, sözleşmelerde değil. Ama burada sevgiyle dolu evde, neredeyse kaybettiği ve mucizevi şekilde geri kazandığı aileyle. Bazen en büyük başarı inşa ettiğiniz şey değildir, yeniden inşa ettiğiniz şeydir. Bu hikaye kalbinize dokunduğu yorum bırakın. Hataları düzeltmek için asla geç olmadığını hatırlatmaya ihtiyacı olan biriyle paylaşın. Çünkü aile başladığınız yer değil, döndüğünüz yerdir.